Ve PUBG'ye gelen en son yeniliklerden bahsedeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi gece modundayım ve bu da en son güncellemeyle geldi. Kaptım. Sen taksi çağır. Yakınlarda bir taksi durağı olacaktı. Evet, bu duydum. Ölümün sessiz nefesi VSS. Tanıştırayım. Diğer görüşle arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bayağı güzel olmuş. Bunu ilk olarak Ring of Elysium'da görmüştük. Buna da gelmesi iyi oldu. Lan. Seni gidi mağara faresi. Öyle sinsi sinsi gelip burayı ele geçirebileceğini mi sandın? Nerede? Ha şu. Ulan bunları nereden topladın? Bu dışarıdan toplamış da gelmiş. Aynen. Dur, soğuk suyla duş alma. Seni biraz ısıtalım. Ulan. Yalnız bu bayağı iyi oldu. Burası yandığı için odanın diğer tarafında durmak zorunda. Titrettim seni. Abi ilk spreyi nasıl indirmedi adamı? İnanılmaz. Bir tane çok net kafaya gittiğini gördüm yani. Yalnız var ya, mağaraya çok güzel bir şekilde girip çıktık arkadaşlar. Tertemiz. Normalde bu kadar kolay değil. Hani biraz da şansımın yardımıyla tereyağından kıl çeker gibi airdropları alıp çıktık. Güzel oldu. Normal şartlarda bayağı kapıda kuyruk falan oluyor. İzdiham yaşanıyor. Oğlum bir rahat verin ya. Yoluna git yabancı. Daha fazla bela istemiyorum. Şu kapıyı da kapatın. İçerisi soğuyor. Ben bu binadan bir kıllandım ha. Bak burası da açık. Şöyle bir gazın içinde koşturan birisi. Şu adam mı lan? Hop aldım. Evet. Piknikçiler bitmek bilmiyor arkadaşlar. Ya bir ayağa kalkın be birader be. Yani sürünerek yaşayacağına ayakta öl daha iyi. Kaldı ki yani sürünürken de ölüyorsunuz.
Duydum. Bir de sürünüyor ha. Ulan yata yata bir hal oldunuz be. Üst kattasın değil mi? Silahsızım. Konuşalım. Ulan dur da ateş etmedim. Bu Groza acayip bir şey ya. Adama dokunmamla ölmesi bir oldu. Adeta salçasını yaptık herifin. Lan. Adama dokunmamla ölmesi bir oldu ha. <laughs> Bot muydu değil miydi artık bilmiyorum ama. Ne oluyor lan burada? Vay seni gidi backstepçi. Evet, benim olanı almaya geldim. Groza mı? Severim. Tribe girdik. Evet, safe'e girdik. Şu ev tehlikeli. Abi son 4 kişi kaldık. Bu kadar geniş alana bakıyorum. Selam yürüyen bandaj. Fazla bandajın var mı? Dur bakayım. Yok. Bir tertemiz yaptık arkadaşlar. Pırıl pırıl. Duydum. Yaklaş yabancı. Senin için bir sürprizim var. Bak bak, o da beni duydu, nasıl bekliyor. Vay çakal. Demek hazıra konacaktın ha. Silah sesini duyunca nasıl geliyor? Hani belki bedavadan bir şeyler düşer diye. Bir iniş yaptım. Gelenler var. Bu o kadar da belalı değilmiş. Sıradaki. Yürü lan lobiye. Üstüne bir şeyler giy. Hasta olacaksın. Fabian, tehlikeyi yanlış yerde arıyorsun. Buradayım. Şöyle ciddi bir silah istiyorum ya.
Oğlum burada bir yerdesiniz biliyorum. Numara yapmayın. Gördüm. Umutsan. Umut etmeye devam et. Başka bir şeyler buluruz. Bu ne?
Backpack here.
Backpack. Bende daha yükseği var. Teşekkürler. Lan! Bizim takım çatışmaya girdi. Ne oluyor lan burada?
Firing. The champion made a poor choice.
Hop indirdi.
Enemy down.
Lan kime şekil yapıyorsunuz? Bak. Hadi hadi hadi. Bizim takımdan biri düştü. Sen öyle devam et birader. Arkasından dolaşacağım. Sen de az dur. Birazdan kaldıracağım seni. Hop indirdim.
10 seconds to the ring.
Hadi bakayım.
It's close at least. 1 second. We got this.
Derin nefes al. Tamam, iyileşeceksin. Hop. Hadi bakayım. Artık koşabilirsin.
Heads up.
Ne oldu lan?
Reloading.
Ha? Bize mi lan?
Killed an enemy.
Dur önce şu loot'a bakayım da. Belki böyle değişik bir şeyler vardır, bu kapmasın.
This won't hurt. Hold on.
Gerçi pek hoş olmadı ama önce loot'a bakmam. Hadi bakayım. Aa, thanks manks diyor. Önemli değil. Ayağa kalk ve benimle birlikte savaş. Ne yapıyorsun lan sen orada? Şuradaki eleman ne yaptı? Geliyorum. Silahını çekmeliydin dostum. Gördüm. Öyle dur, gülümse. Çektim. Evet arkadaşlar.